Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün Minecraft yine Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. bölümde karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Leather Set Challenge'da karşınızdayım arkadaşlar. Leather Set ne onu açıklamadan önce video beğenirseniz cidden ama cidden çok mutlu etmiş olursunuz. İlk saniyede videoyu beğenin ki ben de emeğimin karşılığını tamamıyla almış olabilirim ve challenge'ların devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum arkadaşlar. Leather set ne, hemen onu açıklayayım. Deri setle mücadele edeceğiz arkadaşlar. Deri setten başka set giyemeyeceğiz. Yani nice olacağını gibi düşünüyorum. Kaç eldir çıkmıyor ama çıkacak inşallah. Abi naked challenge yaptım. Çıktı ama leather set çıkartamıyorum. Çok zor. Nedense bilmiyorum ama zor oluyor. Ama çıkartacağıma eminim ben şu an. Şu elde çıkartacağıma eminim çünkü gaza geldim ben bir anda. Şu an gaza gelmiş bir durumdayım. Şunu da hide yap. Tamam. Açık yap. Şuradan köprünün oradan gidelim. Katniss'la atabileceğiz beyler. Onun için de mutluyum. Ey kız, sen oradan gitme. Aynen aynen, sen yukarı çık bak. Ay, map gözükmedi. Tamam, geldi şimdi. Şuradan hemen şunu alalım. Şunu al, şunu al. Şunu aldık. Şunları geri koy yalnız. Bir anda şey yaptığımı unuttum lan. Challenge yaptığımı unuttum. Şunu al. Şöyle gitsem mi gitmeyeceğim. Şu an karar değiştirdim. Çünkü gidersem oradan güzel sesler oradan bulamam şeyler. Leather setle alakalı hiçbir şey bulamam. Ben burada bunlara da alsam. Bunlar beni alır mı? Sende ok var. Sen okları harcama bence. Sen de öl. 30 tane okum var. Bir tane eksik. Bir tane daha olsa fena oldun mu yani? Böyle ben seni vurabilir miyim? Tabii ki de hayır. Şöyle şuna. Şimdi nereye kaçıyor ki? Ya niye kaçıyorsun ki? Üstüme atlayacak gibi yaptın, korktum lan. Senin chestplate'in lazım bro. Gitme bro bro bro. Bro. Bir tane vurdum, arkamda bak, adam arkamda, adam arkamda. Bak geliyorlar. Lan öl. Tamam. Şu an nice. Şu an güzel. Şu adamı alabilir miyim? Şu adamın kafalığına ihtiyacım da var açıkçası. Şöyle. Abi ok gitti de güzel gitmedi. Yani vuramadım. Şuradan gideyim. Abi kapışalım gel de gitme bir ha.
Ne yapıyorsun anlamadım ki kardeş. Lan. Ha, oh Katniss be, yakından Katniss attım ama. Şunu da kafalığını alalım, tamam. Şu an setiz abi. Şu an nice. 8 kişi kaldı. Bayağı adam kestim. Şuradan adam, şuradan sudan bir kız gidiyordu. Bakalım o nereye gitti? Ona doğru gidelim biz de. Kız şimdi gelişip bizi kesmesin, kesmesin sonra kesmesin ya. Buradan gideceğim de şu an oraya gitmeye üşendim. Neyse gitmeyeyim. Gelişip kessin bana ne ya. Allah Allah filan. Neyse. Heh, şurada adam var. <clears throat> Zaten malın oynamayı bilmiyor. No pay kanka. Yok bir şey. Abi pasta lazım. Bir pasta bulursak güzel olur. <clears throat> Şurada bir tane adam var. Onu da kesmeyin gideyim. Şurada iki adam var hatta. Tek de değil bak. Ben nasıl çıkacağım oraya? Şuradan çıkacağım. Ben çıktıkça adam da yukarı çıkıyor sanki. Şu alttan da adam geliyor. Şuradan şöyle. Tamam tamam tamam. Nice hocam, geldik hocam. Hocam dikkat et, dikkat et, dikkat et. Adam uçuyordu. Adam hile açtı, uçuyordu abi. Oyundan atıldı. Bir adam ortada. Ortaya atlasam şuradan atlayabilir miyim? Bence atlarım. Abi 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 abi. Oh, tamam tamam tamam. No pay, no pay. No problem. Abi lag mı var? Adamlar hile mi anlamadım ki Ebrar. Ebrar sende lag var ha. Bende hiç gram yok. Sana bir Katniss. Haydi Katniss. Oha ok geri sekti adamdan. Ok nasıl senden sekti ben onu anlamadım. Oha açıklarım çok fena. Şunları yiyelim abi. Chestler de yenilendi. Bir diamond kılıç, iron kılıç yaparsam nice olur. Pasta tamam. Pasta gitti geri. Abi pasta gitti. Abi şimdi fena bir taktik göstereceğim. Bunu da Esat'tan öğrendim. Esat baba oyun manyağı. Hah tamam, benim şeyim varmış. Şimdi şunu al. Şundan yap. Ben bir canını doldurayım ya, canım az. Abi tamam. Deathmatch'te nasıl kazanıyorum iyi izleyin. Şunları şöyle al al al.
Şunları al abi iyice. Bayağı iyi taktik abi ya. Ama kılıcınız yoksa yapmayın yani. Taş kılıcınız varsa yapmayın. Çünkü kendinize demir kılıç yapın ki benim şu an diamond baltam var diye yaptım. Tamam, ben şimdi bunları toplayayım. Şurada var bir tane bak. Şunu al. Adam geliyor. Bence boşuna gelme. Öldüreceğim çünkü. 64'lük oldu, tamam. Ben sana gelme demedim mi? Hı? Haydi Katniss. Katniss. Ok gitti lan, dur. Alınmıyor mu? Alınmıyor. Tamam, şu an nice, belki adamda ok vardır. Diamond var. Başka ne var? Abi diamond almak için o pisliğe giremem. Cidden giremem. Şimdiki. Şunu şöyle yap. Bir envanter düzeni yapalım ki. Yanlış yaptık, dur. Ha. Tamam. Şu an güzel. Kaç kişi var abi? 3 kişi var ve video çıktı. Ben şu an çok mutluyum abi. Daha demin denedim. Çıkmadı, öldüm. Sonra dedim belki Skywars çıkar dedim. Skywars'a çektim, o da çıkmadı. Biz de yine Survival Games'e kaldık. Aha, ikisi burada. İkili team mi? What the fuck? Niye ikili teamsiniz lan? Abi kesebileceğim mi? Kesebileceğim mi? Abi ikili team. İkili team. Biri GG. Abi biri GG. Biri GG. Biri GG. Şundan ye, şundan ye, tamam. Abi ikili team. Haydi. Kestim. Kesemedim. Abi ölmüyor. Öl lan. Abi ne olur dur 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 dur. Abi keseceğim seni abi. Şaplak at, aynen aynen. Bir tane daha uzaklaşayım ben. Şöyle dön. Vur. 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 Bir daha. Abi vuruyorum ölmüyor. Vallahi vuruyorum ölmüyor. Kaç lan, ne ok sıkma. Abi yapma ya. Ama ditmeşe kaldım arkadaşlar. Bunu videoya atarım. Adama neden ok atmaya çalıştım bilmiyorum ama o Katniss atmaya çalıştım. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.